Herkese merhaba. Bugün size sarkaç ile ilgili kısa bir video çekmek istedim. Sarkaç nedir? Sarkaç evrende var olan ancak bizim bilincimizde var olmayan bilgileri bilincimize aktaran eğlenceli bir araç. Eskiler çok iyi bilir. Yeraltı kaynak sularını bulmak için çatal çubuk kullanırlardı. Bu aynı işlevi gören farklı bir araç. Sarkacı doğru kullanarak bilinçaltımızla ve yüksek benliğimizle bağlantıya geçebiliriz. Sarkacı nerelerde kullanabiliriz? Vücudumuzun enerji merkezleri olan çakralarımızın dengelenmesi, mekanların dengelenmesi, evimizin, iş yerimizin enerji akışlarının dengelenmesinde. Bir ev alırken ev benim için dinamik, biyolojik, sağlıklı mı? Okul seçerken, meslek seçerken hangi meslek benim için daha faydalı gibi gibi farklı hayatımızın her alanında kullanabileceğimiz bir araç. Sarkacı nasıl kullanmaya başlayabiliriz? Benden değil, yüksek benlikten gelsin diye bir niyetle başlayabiliriz. Sorduğumuz sorulara evet ya da hayır cevabı gelecek şekilde seçmeliyiz. Öncelikle evetimizi ve hayırımızı belirlememiz gerekiyor. Lütfen bana evetimi göster. Evet, pozitif yönde. Lütfen tam daire dön. Tamam, lütfen dur. Bana hayırı göster. Bakın hemen negatif yönde. Tam daire dön. Evet. Lütfen dur. Benim adım Semra mı? Evet. Benim adım Ahmet mi? Hayır. Tamam, lütfen dur. Bu kılıfın rengi yeşil mi? Hayır. Kırmızı mı? Evet. Evet. Önce çalışmaya başlarken bu tip gerçekliğini bildiğimiz sorular sorarak başlarsak, evet'i hayır'ı doğru olarak gördüğümüzde öğrenmek istediğimiz soruyu sormaya başlayabiliriz. Yani bildiklerinde gör, bilmediklerinde uygula şeklinde çalışmaya başlayabiliriz. Bu şekilde kısa örneklerle size sarkacı anlatmaya çalıştım. Daha detaylı videolarda daha sonra görüşmek üzere.